Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, 14-20 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, evet, Güneş Aslan Burcu'nda ilerliyor, Mars Aslan Burcu'nda ilerliyor. Şu dönemde özellikle yurt dışı bağlantılı konular, akademik amaçlarınız, hedefleriniz, yayıncılıkla ilgili işleriniz daha fazla enerjinizi alabilir. Güneş bu alanı daha fazla aydınlatıyor. Yaratıcılığınızı bu konulara daha fazla odaklayabilirsiniz. Venüs Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Parasal konularda destek bulmanız mümkün. Özellikle eşten yana, eşinizin parasından, ortağınızın parasından ya da yakın arkadaşlarınızın desteğinden yararlanabileceğiniz bir dönemdesiniz. Merkür Retrosu başladı Başak Burcu'nda ve yaklaşık 20 gün Merkür Retro olacak. Evet, genel anlamda retrolar hayatımızda biraz böyle yavaşlamalar, zaman zaman karışıklıklar ortaya çıkarabilir. Sizin 10. evinizde bir Merkür Retrosu var. Bu dönemde özellikle kariyer konularında gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda randevular veya iş seyahatleriyle ilgili konularda yine ertelemeler olabilir. Üstlerle ilişkilere dikkat edin. Patronunuzla, üstlerinizle ilişkilere, büyüklerinizle ilişkilere bu dönemde daha fazla dikkat edin. Geçmişe ait konular da öne çıkabilir. Yani geçmişte çözemediğiniz, yarım kalmış bir iş olabilir veya bir konu, mevzu olabilir. İşte retro onları tekrar hayatınıza taşıyabilir ve onlarla ilgilenip çözmenizi bekleyebilir. Bu dönemi de bu şekilde rahatlıkla, verimli bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani yeni konular yerine biraz böyle eski konuları toparlamak için iyi bir süreç olabilir sevgili yaylar. Evet, pazartesi ve salı günü Ay Boğa burcunda olacak. Günlük hayatınız, işiniz, genel sağlığınız veya evcil hayvanlarınızla ilgili konular öne çıkıyor. Biraz rahatınıza da düşkün olabileceğiniz günler. İştahınızı da kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Bugünlerde özellikle kilo sorununuz varsa veya sağlık nedeniyle diyet yapmanız gerekiyorsa, evet, Ay Boğa geçişlerinde biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Biraz daha iradeli olmanız gerekiyor. Çarşamba ve Perşembe günleri Ay İkizler Burcu'nda ilişkilerinizle ilgili konular öne çıkıyor. İşbirlikleri, ortaklıklar, eşiniz, partneriniz ve ortağınızla ilgili temalar ön planda. Ancak dikkat edin, Merkür Retrosu eşinizle, partnerinizle bir anlaşmazlık yaratabilir veya ortağınızla herhangi bir konuda bir fikirsel ayrılık yaşayabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Bugünlerde özenli olmalısınız. Konuştuğunuz konuşmalarda kullandığınız sözcüklere dikkat edin. Veya duyduğunuz konuları iyi, doğru duyduğunuza, iyi anladığınıza emin olun.
Sevgili yaylar. Cuma ve cumartesi günleri Ay Yengeç burcunda olacak. Parasal konular öne çıkıyor. Venüs burada parasal anlamda size destek oluyor. O nedenle hani cuma ve cumartesi günü belki de sizi rahatlatacak bazı maddi gelişmeler söz konusu olabilir. Pazar günü ise Ay Aslan burcunda. Evet, güzel bir gün, keyifli bir gün. Dış dünyada zaman geçirmek, gezmek, spor yapmak, seyahat etmek, fiziksel aktivitelerde bulunmak veya bazı kültürel, sanatsal faaliyetlere katılmak için pazar gününü değerlendirebilirsiniz sevgili yaylar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.